Çekmediysen ayıp.
Evet hocam, bugün nereye gidiyoruz?
Evet, Her Ay Bir Yuva projemiz kapsamında her ay zaten bir aileyi, ilgilendiğimiz ailelerden bir tanesini daha doğrusu ziyaret ediyoruz. Bugün de Güneşli Üsküp Caddesi'nde olacağız. Şimdi yola çıktık, yaklaşık 20 dakika yürüdükten sonra oradayız inşallah. Bir alışveriş kartı temin ettik. Onu teslim edeceğiz. Bir de bir badana işimiz var, onu halledeceğiz.
Allah size ömür versin. Bütün Müslümana dedene bana da hayırlı ölüm versin. Evlatlar olsun.
Uzun da ömür, hayırlı da ömür.
Allah, Allah iman Kur'an nasip etsin yavrum.
Bize Allah hayırlı ölüm versin.
Allah iman Kur'an nasip.
Biz yatağa yatarsak ona göre iler yalan gerçek bakmıyor. Ömrün çok.
Gül gibi bakıyor baba.
Evlat kendi evladını düşünüyor.
Sizin hakikaten şu evlat falan nedir, var mı? Nedir, neredeler?
Herkes kendi evladını ancak besliyor.
Cenab-ı Allah aldı gitti. Sekizi burada. Sekizini bir yorgan altında büyüttüm.
Kaç kız kaç erkek?
İki kız yok. Gelin
Altı oğlan var.
Altı oğlan. Herkes kendi 3 sene oldu bu evliliğe gireli, daha boyadım.
Aa, sürprizim var. Hallettim ben o işi. Vallahi boyayı
Allah bilenler.
Badanacının numarası var mı sende?
Şey, vardı da,
Ya ben 4,5 bitirdim.
Yaşlı da etekleri beş isteyince ona deriz ki ya hani üç diye ayağını diresin. İbrahim için 300 eylem
Ben severim. Herkes sever.
O da ordudan bayram son vereceğimiz o aşkı.
Ha, Hakkari'de, Diyarbakır'da, Mardin'de tanıdığım dostlar var burada.
Evet.
Camide kaynatım, tanıdım. Böyle telefon ararlar hemen. Ama gelemedim, ne yapıyor? Alakası var. Allah bir kere. Sevgi var bize zaman ya. Anladın mı?
Mardin'e beni ararlar burada şey verdi, türküler vardı. Mardin'e verdi. Ara ara beni ararlar. Hemen iyi.
Bunu vereyim.